Derişim birimlerinden kütlece yüzde derişim bölümüne geldik. Aslında bu bir tekrar bölümü olacak. Geçen sene bunları görmüştün hesaplamalarını. Burada bir tekrar edip tekrardan bir hesaplamalarını anımsatıyor olacağız. Kütlece yüzde derişim 100 gram çözeltide çözünen maddenin kütlesi olarak ifade edilir. Yine dikkat et, payda kısmında yine çözeltimiz var. 100 gram çözelti içinde olacak. Çözücü içinde değil. Çözünen maddenin kütlesine kütlece yüzde derişim diyeceğiz. 100 gram suda 25 gram şeker çözünürse 25 bölü 125 yapacağız. Çünkü 100 gram suyla 25 gram şekerin toplam çözelti kütlesi 125 gram yapacaktır. Yani 100 gram suda 25 gram yok. 125 gram çözeltide 25 gram madde var diyeceğiz. Bu şekilde payda kısmında çözelti olmasına dikkat ediyor olacağız. Kütlece %25'lik şekerli su çözeltisinde 30 gram şeker bulunuyorsa çözelti kütlesi ne kadardır? Şimdi diyeceğim ki neyin? Şimdi %25'lik şekerli suda 30 gram şeker bulunuyor ya, bir şeyin hani çözeltinin %25'i şeker olmalı. Peki bu şeker kütlesi ne kadar? 30 gram. O zaman şöyle sadeleştirsek 1 bölü 4. Dolayısıyla burada çözeltinin kütlesi dediğimiz şey 120 gram olarak hesaplanmış olur. Yukarıda verilen çözeltileri çözülmüş maddelerin tuz kütlelerini kıyaslayalım. Kütlece 122 300 gram varsa 300'ün %20'sini alacağız. Dolayısıyla 3 kere 2 6. Burası 60 gram tuz içerir. 400'ün %5'ini alırsak burada 20 gram madde içerir. 200'ün %10'unu alırsak burada da 20 gram madde vardır. Dolayısıyla burada birincideki tuz kütlesi 2'den büyük, 2 de 3'e eşit olmuş olur. 0.4 mol X katısını içeren 200 gram sulu çözelti kütlece %8'likmiş. Buna göre X katısının mol kütlesi soruluyor. 200 gram çözeltinin kütlece %8'i X maddesi ise şöyle sadeleştirdiğimizde 16 gram X var demektir. 16 gram X'in kütlesi, yani mol sayısı 0.4 mol ise mol kütlesini bulmak için 1 molün kütlesi ne kadardır deriz. 1 molü bulmak için 10 ile çarpıp 4'e böleceğiz. 10 ile çarparsam 164'e böldüğümde cevabımız 40 gram bölü mol olarak hesaplanmış olur. Çözeltilerin seyreltilmesi ve deriştirilmesi işlemlerinde molaritede yaptığımıza benzer bir uygulama yapacağız. Çünkü burada seyreltme işlemi deyince aklımıza ilk ne geliyordu? Su eklemek. Su eklersek veya derişimi daha düşük olan bir çözelti üzerine karıştırırsak molarite veya başka bir ifadeyle yüzde derişim azalacaktır. Veya çökelme olmadan su buharlaştıracak olursak burada kütlece yüzde derişim artacaktır. Veya derişimi daha büyük olan bir çözelti eklersek yine derişim artacaktır. Veya aynı çözülen maddeden ilave edilirse yine kütlece yüzde derişim artacaktır. Yani derişimde yaptığımız, molar derişimde yaptığımız ifadenin aynısı. Eğer burada kütlece yüzde derişimle madde miktarı değişmeden yapıyorsak bunu, birincinin kütlesi eşittir yüzdesi çarpı ikincinin yüzdesi çarpı kütlesi eşitliğinden de yine seyreltme ve deriştirme işlemlerini takip edebiliriz.
Dibinde katısı olmayan tuzlu su çözeltisi var elimizde diyelim ki dipte katı yok ve biz buna su eklersek ne olur? Tabii ki çözelti seyrelecektir. Doymuş olabilir ya da doymamış olabilir ama su eklersek mutlaka doymamışlık derecesi artacaktır. Çözeltinin kütlesi mutlaka artar. Çözünen kütlesi değişmez çünkü içine tuz ya da şeker eklemedik bunun. Öz kütle mutlaka azalır çünkü kütlece yüzde derişim azalacak. Kütlece yüzde derişim de azalıyor. Molar derişim azalır. Elektriksel iletkenlik de eğer bir işte tuz çözeltisi ise bu, yani ortamda serbest iyon varsa elektriksel iletkenlik değeri de azalmasını bekliyoruz. Bir miktar tuzlu suya aynı sıcakta tuz eklenip çözünürse, dipte katı oluşmadan tuz ekliyorsak deriştirme işlemi yapıyoruzdur. Dolayısıyla çözeltinin kütlesi artar, çözünen kütlesi artar, öz kütle mutlaka artar. Kütlece yüzde derişim, molar derişim ve elektriksel iletkenlik değerlerinin hepsi artacaktır. Ta ki doygunluğa erişinceye kadar. Çözeltiden bir miktar çözünen madde çöktürülürse, peki burada ne olur? Burada da madde çöktürüyorsak eğer soğutarak bunu yapabiliriz mesela. Çöktürürsek kütlece yüzde derişim azalacaktır. Çözeltiye aynı çözünen olduğu farklı yüzde derişime sahip başka bir çözelti eklenirse yüzde derişim değişir. Eğer daha büyük yüzdede bir şey eklersem yüzde derişim artarken daha küçük yüzde derişimli bir çözelti eklersem yüzde derişim azalır. Az önce verdiğim formül burada geçerli. Eğer burada çökelme olmaksızın su buharlaştırma işlemi yapılıyorsa veya su eklemesi işlemi yapılıyorsa, yani içindeki çözünen madde miktarı değişmiyorsa %1 çarpı kütle 1, %2 çarpı kütle 2 eşit olur. Aynı durum nerede vardı? Molaritede vardı hatırlarsan. Molarite çarpı hacim değeri ile ikinci hacimle molarite değerlerinin çarpımları birbirine eşit oluyordu hatırlarsan. Burada da ona benzer bir uygulama söz konusu oluyor. 250 gram kütlece %40'lık su çözeltisine 150 gram su eklenirse son derişim ne olur? 250 gram vardı ve bu %40'lıktı. İçerisine 150 gram su eklersem çözelti kütlem 400 gram oldu ama ikinci yüzdeyi bilmiyorum dersem 400'de 40'ı sadeleştirsem şurada 10 kalır. 10'la da şu sadeleşirse ikinci yüzdemiz %25 olarak hesaplanır. Zaten yüzde derişimin azalmasını bekliyorum. %40'tan %25'e doğru bir azalış meydana gelecektir. Kütlece %40'lık 500 gram şekerli su çözeltisine bir miktar saf su ekleniyor. Bu olay sırasında çözeltinin kütlece yüzde derişimindeki değişim verilmiş. %40'lıktan %60'lığa doğru gidiyor. %10'luğa doğru gidiyoruz. O zaman %40'lıktan 500 gram varken üzerine bir miktar su ekliyorum. Ne kadar ekledim bilmiyorum. O zaman toplam kütlemiz M artı 500 olacak. Ama çıkış çözeltimiz %10'luk oluyor. Dolayısıyla şöyle bir şey yaparsak burası 4. 4 ile 5'i 500'ü çarparsak 2000 yapar. 2000 eşittir M artı 500. O zaman buradan M değeri 1500 olarak hesaplanır. Şöyle bir şey yapabilirsin. Mesela oran orantı yönteminden. Şimdi derişim kaça inmiş? 4'te 1'ine inmiş. 1 bölü 4'üne indiyse o zaman su kütlesi ya da çözelti kütlesi 4 katına çıkmış demektir.
Dolayısıyla hacim 4 katına çıkacak veya kütle 4 katına çıkacak. Elinde 500 gram madde varken bunun 4 katı ne yapar? 2000 yapar. 2000'e çıkması için ne kadar fark var? 1500. O zaman 1500 gram su eklenmiştir de diyebilirdik. Çünkü aralarında bir ters orantı ilişkisi var. Kütlece %50'lik 400 gram potasyum nitrat çözeltisinin sıcaklığı değiştirmeden çözelti kütlesi 250 grama düşene kadar su buharlaştırılırsa, o zaman %50'likle başladık. 400 gram var. Elimdeki çözelti 250 gram kaldı. O zaman yeni derişim ne olur dersem 250 ile 50 sadeleşirse 5 kalır. 5 ile de 400 sadeleşirsem yeni çözeltimiz %80'lik olacaktır. İki çözelti karıştırılırsa, hani dedik ya farklı derişimlerdeki çözelti karıştırılırsa ne oluyor? Arada bir yerde buluşmamız gerekiyor. Tabi burada kütlesi büyük olanın derişimine yakın olarak buluşurlar bunlar. Burada da birincinin yüzdesi çarpı kütlesi, ikincinin yüzdesi çarpı kütlesi artı kaç tane varsa son durumdaki kütlece yüzde çarpı son durumdaki çözeltinin kütlesi olur. Eğer su buharlaştırma olayı olursa bu aradaki artı yerine eksi alırız. Onu da söyleyelim. Ve burada çözeltide su eklenirse veya su buharlaştırılırsa, su işin içerisine girerse kütlece yüzde derişimi saf su için ya da saf çözücü için %0 alırız. Ama saf çözünen eklenirse, yani saf tuz ya da şekerin kendisi eklenirse de burada eklenen madde %100 olarak alırsak da işlemi doğru olarak neticelendirmiş oluruz. Eğer farklı iki madde ya da farklı iki karışım bir araya getirip karıştırılıyorsa da orada da toplam çözünen kütleleri, yani toplam tuz ya da şeker kütlelerini toplarız. Bölü toplam karışım kütlesine bölüp onun yüzdesini de bularak yine karışım yüzdesini hesaplayabiliriz. Yani ister ayrıştırarak yapalım bu işlemi. Ayrı ayrı ekleyip toplayıp yüzdeye alalım. İstersek de yüzde derişim çarpı kütle formülünden gidelim. Herhangi bir değişiklik burada olmayacaktır. Dediğim gibi ben daha çok yüzde formülünü kullanıyor olacağım ama orada da çözücü eklenirse %0 alacağım. Çözünen eklenirse de %100 alacağım onu, çünkü %100'ü çözünen maddedir diye. Şimdi sodyum nitrat tuzu ile hazırlanan kütlece %50 200 gram çözeltiye sırasıyla kütlece %20 200 gram tuz eklenmiş, sonra 300 gram da su eklenmiş. Elde edilen yeni çözelti yüzde kaçlık olur? Tek basamakta bitirebiliriz işlemi. Elimde %50'likten 200 gram çözelti var. Ve üzerine %20'likten 200 gram daha ekliyorum ve üzerine 300 gram su ekliyorum. Suyun içinde tuz var mı? Yok. Ya da şeker var mı? Yok. O zaman %0'lıktan 300 gram ekledim diyeceğim. Bölü toplam kütlem ne oldu? 200, 200, 400, 300 daha toplamda 700 gramlık kütlemiz var. Şurası zaten 0. 0 çarpı 300'den. Şöyle her iki toplama işlemleri 100 çarpan olduğu için 100'e bölüyorum 7, 100'e bölüyorum 2, 100'e bölüyorum 2. 2 kere 50 100 artı 2 kere 20 40 bölü 7. 140 bölü 7'den oluşan çözeltimiz kütlece %20'lik olmuş olur.
300 gram derişimi belli olmayan tuz çözeltisine 700 gram kütlece %10'luk çözelti ile karıştırıldığında son çözelti %16'lık oluyormuş. Şimdi ilk çözeltinin kütlece yüzdesini bilmiyorum. Buna %1 diyeyim. Çarpı bundan 300 gram varken üzerine %10'luktan 700 gramlık bir şey ekledim. Çıkış çözeltim 300 700 daha ne yaptı? 1000 gram yaptı. Ve bunun yüzde derişimi %16 oluyor. Peki şöyle iki sıfırları sadeleştirecek olursak 3 kere şuna da x diyelim istersen. 3 tane x artı 7 kere 10 70 eşittir 160. 3x eşittir 160'tan 70 çıkarsa 90 kalır. X buradan birinci çözeltimiz %30'luk olarak hesaplanmış olur. Aşağıdaki çözeltiler karıştırıldığında 400 gram kütlece %25'lik tuzlu su çözeltisi elde ediliyor. X ve Y değeri nedir? Şimdi bunu iki farklı şekilde yapabiliriz. Önce uzun yolu anlatayım ki bunu sana derişimlerde de anlattığımı hatırlıyorum ama önce normal yoldan yapalım. Şimdi %20'likten x gram aldık. %60'lıktan da y gram aldık. Toplam kütlemiz x artı y gram oldu. Ve çıkış çözeltimiz de tabi burası 400 grammış. 400 gramı kaç oldu? %25 oldu değil mi? O zaman şurası ne oldu? %25. Şimdi 5'e bölelim 4. 5'e bölelim 12. 5'e bölelim 5. Ne oldu? 4 tane x ile 12 tane y eşittir 5 tane x ile 5 tane y'ye. Dolayısıyla burası ne geldi? Şurası x oldu. Şurası da 7 tane y oldu. Buraya ben kütleye m dersem buranın kütlesi de 7m olur. O zaman toplam kütlemiz 8m. 8m'lik kütlenin toplam kütlesi 400 gramdı. O zaman m değerimiz buradan 50 çıkar. 50 çıkarsa şuradan demek ki y'den 50 gram aldık. X'ten de 7 kere 50 350 gram almış olduk. Dolayısıyla bu şekilde bir paylaşım yapmış oluyoruz. Yani bu uzun yöntem. Kısa yöntem şu. Kaçta buluştu bu iki çözelti? Onu ortaya yazıyorum. %25'likte buluştu. Nereden çıktım? Birincisinde %20'den. Aradaki ne kadar fark var? 5. %5'lik fark var. Diğeri %60'lık. Farkım ne kadar? 60'tan 25 çıkarsa 35 farkım var. Bu ikisini oranlarsam 35'in 5'e bölümü 7 bölü 1 olarak bulunur. Bu 7m'ye 1m gibidir. Dolayısıyla 7m 1m daha 8m yapar ya da 8x diyelim ona. 8x 400 ise x dediğimiz şey 50 olur. Dolayısıyla bunun 50 katını alırsak 350 gram, bunun 50 katını alırsak 50 gram olur. Yani y'den 50 gram, x'ten de 350 gram alırsak bu çözelti hazırlamış oluruz. Bu da Pearson çarpma kuralı diye bilinir. Ortada buluşuyoruz. Farklarına bakıyoruz. Zaten burada da yaptığımız aslında onun bir uygulaması. 25'ten 20'yi çıkardık. 5 kaldı. 60'tan 25'i çıkardık. 60'tan 25'i çıkardık işte. Orada da kaç kalıyor? İşte 35 kalıyor. 35 ile 5'in oranı 7 bölü 1 aslında. Aynı şeyi burada daha pratik olarak göstermiş oluyoruz. Bu soruyla birlikte bu bölüm de bitiyor. Şimdi sırada hacimce yüzde derişim var. O kısımda tekrar görüşmek üzere.